Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yanımda maalesef sınıf arkadaşlarım var. Keşke olmalardı.
Merhaba.
Herkes merhaba desin herkes.
Merhaba. Cansu merhaba. Merhaba. Merhaba.
Herkes merhaba deyin.
Merhaba. Ben de merhaba.
Ben Game'in oradayım kere.
Ben merhaba.
Her zamanki gibi ben Muhammed Efe ile sınıf arkadaşım.
Ben gerçek video çekiyorsun sandım.
Bakın yirmi kişi, yirmi kişi izliyor şu anda.
Aa, sana benziyor.
Ya he.
Bir dakika, benim profilimi aratalım mı?
Pisliğine bak estağfurullah. Hala çekiyor musun?
Çek, şu an çekiyorum.
He tamam.
Oha.
Ses geliyor ama.
Ne?
Evet.
What? Devamını söyle.
Şey geliyor.
Hadi hadi. Başla başla.
Yağmur merhaba demedi.
Birisi YouTube videosu.
Yağmur merhaba demedi. Yağmur merhaba de. Merhaba de videoya. Merhaba de, merhaba de.
Merhaba, nasılsınız?
Sen Yağmur musun?
Yağmur ben Cansu. Cansu Yağmur.
Bir çıkın ya, üstüme çıktınız. Ya üstüme çıktınız.
İyi misin?
İzle.
Hadi Muhammed Efe. <laughs> Kaç karakterin var lan senin?
on yedi. Öldüm. Ya burası çok sesli bir sınıf, pardon vallahi. Ben de susturamıyorum ki bunları. Sınıf başkanı olduk, sözümüz, sakalımız yok, sözümüz, sözümüz dinlensin. Vallahi.
Şu an Muhammed Efe'nin yanında bir YouTuber daha var.
Şu an beni duymuyor olabilirsiniz ama dünyanın en sesli sınıfında çekiyorum şu videoyu.
Melek içime gir istersen.
Aha topu alacağım, topu al. Lan dur dur. Ya ben
Çok kolay. O oynayayım mı istersen ya? Dünyanın en kolay modu.
He.
Vallahi.
bir sıfır yeniyoruz zaten biz de. Aha.
Ha, ikide bir. Evet.
Evet.
Bir tane gol.
Çekiyor.
Bir gol.
Allah Allah. Allah Allah.
Muhammed Efe bir şey söyleyeceğim.
Deli ya.
İki gol attığın zaman maç bitiyor.
Biliyor. Ben ilk defa mı oynuyorum lan, bana mı öğretiyorsun?
Vallahi videoyu çek. Evet arkadaşlar, Muhammed Efe şu an Brawl Stars oynuyor.
Evet.
Çok heyecanlı.
Ya ne yapıyorum videoda? <laughs> Yayınlayacağım bu arada bunu.
Yayında izliyorsunuz, izliyorsunuz ama Muhammed Efe de deliriyor.
Adam gibi bir şeyler söyleyeyim.
Arkadaşlar Muhammed Efe'nin kanalına abone olun, like atın.
Gel gel sen de gel. Evet.
Bir de benim kanalıma da like atın.
Atmazsanız evinizi Godzilla basar.
Aynen. <laughs> Ben de havalı.
Vur Allah.
Yasak.
Ya bak. Bu şu an her kafadan bir ses çıkıyor. Her çıkan ses için bir tane like atın.
Ses ses ses.
Çok zekiyim ya. Video çekiyorum şu anda. Evet.
Evet arkadaşlar, Gamer Orada İlker'e de abone olmayı unutmayın. Ben Muhammed Efe'nin sınıf arkadaşım.
Kendimi gol attım az önce. Yine öldüm. Yine öldüm. on milyon kere öldüm ya. Çıkın, darlandım.
Şov.
Oğlum iki dakikalık shorts mu olur? Siz olmaz. Olmaz. Sizin yüzünüzden yenildim bak. Nazar değdirdiniz. Nazar değdirdiniz. Bak nazar değdirdiler bana. Her, her like bana maşallah olsun. Çok, çok zekiyim. Her like bana maşallah. Nazar değdirdi. O kim lan? Biri geldi. Sınıfa yeni biri geldi. Ha. La bu kim?
Miray.
Bu kim?
İlker nerede? İlker. Şuna bassana.
Hadi.
Hadi sen yap. Aferin. Süper ender yapabildim.
Süper Ender yaptım lan.
Olsun.
Öğretmen geldi. Dermiş.
Gelsin öğretmen, öğretmen de merhaba dedirteceğim. <laughs> Ya bir başımdan gidin. Bir başımdan şey. Çıkın lan.
Bir kişi.
Oturamıyorum.
Oğlum bir kişiyim zaten. Öğretmenin videonu eklemez.
Öğretmen gelsin, öğretmene de merhaba dedirteceğim. Alalım şu şeyimizi, beyimizi.
Kaç kişiyim?
Muhammed Efe, bir de ben bir tur oynayayım mı senin için?
Tamamdır. Ne istiyorsun? Hangi mod? Şunları alayım.
Yani ilk önce bir karakterlerine bakmam gerekiyor.
Şunları alayım. Karakterler.
Ne kal?
Al. Al, yükseltebilirsin istediğini. İstediğini yükseltebilirsin.
Murat sonra ben oynayabilir miyim? He?
Hemen bir, ama bir inersen oynayacağım.
Evet arkadaşlar.